Bu fotoğrafa siz yabancı değilsiniz AK Parti milletvekilleri olarak. Çünkü israf ve şatafat sizin yaşam biçiminiz olmuş durumda. on altı milyon emeklinin on bin lira maaş aldığı bir ülkede, yüz binlerce asgari ücretlinin geçinmekte zorlandığı, beslenmekte zorlandığı bir dönemde Diyanet İşleri Başkanı'nın binmiş olduğu araca bakın değerli arkadaşlar. Tam da bu arada Mehmet Şimşek tasarruf genelgesi yayınlıyor. Mehmet Şimşek, kim tasarruf edecek? Fakir fukara mı? Hiç uzağa gitme. Genelge yayınlayacağına Diyanet İşleri Başkanlığı alo de altı tane makam aracına binmesin, bir tane makam aracına binsin. Ayrıca biliyorsunuz AK Parti, Sayın Erbaş yerli ve milli. Ya yerli ve milliysen TOGG'a binsene. TOGG'a niye binmiyorsun? Ayağın mı kirlenir? Ne olur? Ne özelliğin var senin? Bakın bu aracın bir günlük kirası yirmi beş bin T L. Yani bir emekli iki buçuk aylık maaşıyla bu arabaya binebiliyor. Bir asgari ücretli bir buçuk maaşıyla bu arabaya binebiliyor. Ya insanda vicdan olur, ahlak olur. Allah bunları ıslah etsin. Allah bunlara vicdan versin. AK Parti iktidarı şatafet ve israf iktidarı.